Cihazımız endoskopi cihazına benzeyen bir cihazdır. Uzun ve kısa namlulu silahlarımızda namlu içindeki yivset izlerini incelemekteyiz. Gelen bazı silahlar zaman içinde kullanıma bağlı olarak namlu sevi-, e, yivset izlerinde kaybolmalara neden olmakta ve bunlarla ilgili incelemelerimizi bu cihazımız, cihazımızda yapmaktayız. Yivset izi dediğimiz izler de şu helezon şeklindeki izlerdir. Mikroskopumuz karşılaştırma mikroskobudur. Mermi çekirdekleri ve kovan mukayesesi için kullanmaktayız. Ekranda gördüğünüz görüntü mermi çekirdeği mukayesesiyle ilgili olan görüntüdür ve yivset izlerinin eşleştirilmesidir. Oradaki izler mermi çekirdeğinin üzerine transfer olmakta ve biz de o izleri gördüğünüz gibi mikroskopumuzda incelemekteyiz. Bu incelemenin sonucu şudur. Olay yerinde şüpheli tabanca bulunmuş, Mermi çekirdeği bulunmuş veya cesetten çıkarılmış bir mermi çekirdeği varsa şüpheli tabancadan yeteri kadar mukayese örnekleri aldıktan sonra inceleme konusu mermi çekirdeğinle mukayese konusu mermi çekirdeği veya kovanları karşılaştırırız. Eğer izler tespit edildi ve uyumlu ise gönderilen şüpheli tabancadan atıldığı hususunda raporumuzu tanzim edebiliriz. Ancak şüpheli tabanca olay yerinde bulunmamış olabilir. Sadece olay yerinde kovanlar veya çekirdek, mermi çekirdekleri bulunmuş olabilir. Bu sefer de bunları kendi arasında karşılaştırmalarını yaparız ve bu karşılaştırma sonunda da olayda kaç farklı silah var onun tespitine gitmiş oluruz.
Olay yerinden gelen bir silahımız var. Biz bununla deneme atışı yapacağız. Önce silahımızı bir kontrol ediyoruz. Şarjörünü çıkartıyoruz. Çıkarttık. Fişek yatağına bakıyoruz içinde mermi olup olmadığını. Bunu baktık, emin olduktan sonra şimdi silahımızı doldurup atışımızı yapacağız. Biz deneme atışı yaptığımız, e, silahlar atış yaptığımız yerin özel bir yerimiz vardır burada. Hı hı. İçerisinde kumla dolu bu. Ve atış yaptıktan sonra hiçbir şekilde bize geriye dönüp de zarar verme ihtimali yok. Bundan emin olduğumuz için atışımızı güvenli bir şekilde biz burada gerçekleştiriyoruz. Silahımız ateş etmeye hazır.
Biz kurumumuza gelen ve Fizik İhtisas Dairesi Balistik Şubesi'ni ilgilendiren, makamından gönderilmiş, yani savcılıklardan ve mahkemelerden gönderilmiş olan müzekkerelerin emanet eşyalarıyla ilgili incelemelerini yapmış oluyoruz. Bize yasayla ilgili soru sorulabilir, mukayeseyle ilgili soru sorulabilir, olay yerinde bulunan şüpheli tabancanın gönderilen kovan veya mermi çekirdeklerinden atılıp atılmadığıyla ilgili soru, sorulabilir. Veya mermi çekirdeği kovanların şüpheli tabanca yoksa kendi aralarında kaç tabancadan atılmış olabileceği hususunda soru sorulabilir. Ee, ateşsiz silahlar dediğimiz bıçaklar, kesici, delici, delici, e, yaralayıcı, bereleyici olan aletlerle ilgili yine sorular sorulabilir. Bir de giysi inceleme sorularımız vardır. Atış mesafesiyle ilgili. Onlarla ilgili sorular soruluyor ve biz de gelen müzekkereye göre raporlarımızı en kısa zamanda e, gerekli olan incelemeleri yapıldıktan sonra makamına geldiği makama iade etmiş oluyoruz.
Atış mesafesi giysiler üzerinde incelemesi yapılmaktadır. Giysi üzerinde ateşli silahla oluşmuş bir delik varsa bu uzun namlulu silahla da olabilir, kısa namlulu silahla da, yani tabanca dediğimiz silahla da olmuş olabilir. Bununla ilgili bir ateş silah deliği varsa gönderilen adli dosyayla beraber incelemesine başlamış oluruz. İlk önce fiziksel incelemeyi yapmış oluruz. Fiziksel incelemeyi otopsi tutanağında belirtilen giriş ve çıkış deliklerinin tespitiyle başlamış oluruz. Daha sonra bu fiziksel incelemeden sonra da kullanılacağımız kimyasala karar veririz. Ki, e, kullanacağımız kimyasal sodyum rodizanat mı yoksa geliştirilmiş gris ayırıcı mı? Bunun kararını verdikten sonra da gerekli olan kimyasal incelemeyi yapar. E, elde edildiğimiz sonuçları rapora döker ve daha sonra yine geldiği makama iade ederiz. Şimdi biz sadece burada atış mesafesi, yani giysiyle ilgili olan kısım incelemesini yaparız. Soru diyelim ki intihar mı? Böyle bir soruysa ve kurulu ilgilendiriyorsa biz gerekli olan incelemelerimizi yaptıktan sonra ilgili kurula raporumuzla beraber göndeririz. Kurula gönderirken de ama aynı şekilde bilgi amaçlı da geldiği makam, savcılık veya mahkeme, oraya da raporumuzun bir örneğini atmış oluruz. Ee, gün içinde bazen beş silahla da atış yapabiliyorsunuz. Ee, veya yirmi beş otuz silahla da atış yapmış olabiliyorsunuz. Ama böyle yakalanan silahlar olursa da tabii e, öğleden evvel ve öğleden sonra olmak üzere bazen elliye altmışı geçen silah atışlarımız da oluyor. Bu silahların ilk üretilme amaçları e, düğünlerde ve özel günlerde, bayramlarda işte havaya ateş etmek, ses çıkarmak içindir. Ama daha sonra bu silahlarda e, değişikliğe gidilmiş. Yani işte merdiven altı dediğimiz atölyelerde değişikliğe gidilmiş. Namlularında değişiklik yapılmış. Özel nitelikli fişek atar hale getirilmiş. Bazılarının namluları değiştirilerek de yivli setli namlu takılmak suretiyle de e, mermi çekirdeği içeren fişekleri atar hale getirilmiştir bu silahlar. Ama e, iki bin sekiz yılında bunlar da bir disipline bağlanaraktan e, günümüzde şu anda bu şekilde üretilme imkanına da set çekilmeye çalışılıyor. Şimdi burada iki tane silahımız var. Bir tanesi orijinal bir silah, yani içerisinde yivsetli namluya sahip bir silahımız. Bir de kuru sıkı diye tabir ettiğimiz ses fişeği kullanılan, aynı zamanda gaz fişeği de atabilen silahlarımız. Farkları şu, birisi sadece kuru sıkı ve ses fişeği dediğimiz fişekler kullanılır. Neden? Namlusunun iç yapısı ona göredir. Bunların üretilme amacı artık içlerinden katı cisim, yani ister bilye veya saçma tanesi olsun, isterse mermi çekirdeği olsun veya farklı bir katı cisim geçmeyecek bir şekilde üretilmesi gerekiyor artık. Bu şekilde bir disipline bağlandı.
Sadece
Ses amaçlı, sadece ses amaçlı, ses çıkarılma amaçlı üretilmesi gerekiyor. Bu şekilde disipline bağlandı ve kanunlar çıkarıldı.